Mirrors of the heart.
Kebap Osmanlı tarihinden başlayan bir yani Türk kültürüne yerleşmiş, Osmanlı'dan beri devam eden bir Türk kültürüne has bir et ürünüdür. Daha sonra Orta Doğu, Arap ülkeleri, Orta Doğu bütün ülkelerine yayılmış, onların da bir geleneği haline gelmiş bir üründür. Türkiye'de Anadolu'nun, Türkiye'nin yörelerine göre Anadolu'da çeşitli yerlerde kendine özgü kebap çeşitleri vardır. Ülkemize, Türkiye'ye gelen turistlerin yoğun ilgisi çekmekteydi. Bu da Türklerin Almanya'ya, Avrupa'nın değişik ülkelerine yerleşmesi ve gittikçe oraya bir nüfus elde etmesi, Avrupalılar tarafından beğenilmiş olan bir kebabı Avrupa'ya, bizim Türk insanlarının vasıtasıyla Avrupa'ya taşındı. Özellikle Almanya'da başladı. Almanya'da gittikçe büyük bir sektör haline gelmiş. Şu anda ayda yaklaşık 500 ton Almanya'da döner üretilmektedir. Et döner üretilmektedir. Bu da özellikle KFC, McDonald's gibi çok popüler olan firmalara karşı çok büyük bir rekabet yaratmıştır. Polonya'da kebabın gelmediği yıllardan önce hamburger, cheeseburger gibi ürünler daha çok tüketilmekteydi. Daha sonra McDonald's popüler idi. 97-98'den ilk döner üretimi Polonya'da yapıldı. Kısa mesafe satışlar yapıldı. Küçük restoranlarda, küçük barlarda başlandı.
Burada özellikle Türk kültüründe, Türk kebap kültüründe tavuk döner çok az üretilir veyahut da hiç üretilmez. Ama Polonya'da özellikle döner işine başlayan insanlar burada önce tavuk döner üzerinde başlatıldı. Tavuk kebap üzerinde başlatıldı. Aradan yıllar geçti. Artık buraya büyük firmalar, büyük üretici firmalar Almanya'dan, Skandinav ülkelerinden buraya üretim, et kebap üretimi, tavuk kebap üretimi yapıldı. Şu anda Polonya'nın artık büyük şehirlerine değil, küçük şehirlerine, hatta küçük kasabalarına kadar yayılmış ve gittikçe artık burada da McDonald's gibi firmalara karşı bir rekabet ortamı yaratmıştır. Bu kebapların nerede üretildiğini, kimler tarafından üretildiğini öğrenmek istiyor, bilmek istiyor. Bu da en doğal haklardır.